Bir Oyun Üniversitesi videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Skyblock serisine başlıyoruz. Şimdi ee, kesinlikle Hunger Games videoları gel falan gelecekti yani. Ha bir de e, yeni bir Minecraft Premium aldım. Paraya kıydım ve aldım. Artık M C S G'den videolar gelebilir. Onu da söyleyeyim. Bu arada multiplayer bir serverda oynuyorum. Neyse, şimdi şu ağacı keserek mi başlayalım?
Haftada bir teşhis var.
Ah, hayır, o düşmesin. Oley be, işte bu. Güzel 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 güzel.
Siz hiç merak etmeyin. Ben bunu bizim hakkıyla çıkarım.
Şurada ada var. Ee, şurada ada var. Şurada da ada var.
Ayrıca okulumuz ve sizin için denetiminin ne kadar önemli olduğunu bizim için de.
Hmm. Acayip bir şey.
Yapmaması için elimden geleni yapacağım.
Neyse bakalım.
Ben teşekkür ederim. İnşallah planına gönderdim.
Bir tane çıktı ya, artık daha çıkmaz yani, ben size söyleyeyim. O ikincisi çıktı. Çok güzel. Süper müper süper şeysinden. Şimdi
Oğlum koridorlarda boş boş gezmeyin. Dersin yok mu
bunları kesinlikle kırmamız lazım.
Ee, başkomiserim, içinde bomba yoktur belki. Bundan emin olamayız. Onun için siz çantadan uzakta duracaksınız. Ben teçhizatı alıp geliyorum.
Ee, bunu ben niye yapmıştım? Bu ne ya?
Hadi bakalım.
Lag şeysinden oldu galiba.
Bombalı çantayla baş başa kalın da görelim.
E bu da gelmiyor hacı. Çok çok gözüküyor böyle bunlar.
Ya peki başkomiserim gelmeden patlarsa?
Bacı, ne oluyor lan?
Allah! Patlasın! Patlasın, içinde mısır da olur.
Bak şunu da atıyorum. Aa, taş mı? Bunlar gelmiyor, ne oluyor?
Çocuk gibi mısır da mısır mısır da mısır mısır da mısır.
Ya sonra
Alırsan da ya böyle en kocamanından sinemada, tamam mı?
ne yazayım o zaman?
Uşaklar, siz nasıl polis olacaksınız lan? He?
İnsan şu küçücük çantada
Ha evet, düzeldi. Ee, ne yapıyorduk biz işte?
Ayıp oluyor ama. Malumat falan
Şunu da
Yalan mı da? He? Yalan mı?
kazıyoruz.
Ben bu işi çözeceğim.
Ee, şunu şunu kırdık mı?
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Evet. Cobblestone jeneratör şeysi hazır. Önce buzu kırıyorduk.
Delirdin mi sen ya? Ne yapıyorsun?
Sakin olun, sakin.
Patlamadı da. Belki de fünyesine denk gelmedi. Hop.
Evet.
Ne öyle dedim ben?
Oldu.
Ben niye istiyorsun?
Şimdi hemen güvenliğimizi alalım. Güvenlik şart.
Ya hakikaten kafana kalkmasın ya. Hiç öyle şey olur. Böyle durumlarda lütfen söz etmek gerekir.
Evet. Şimdi şöyle biraz güvenliğe alalım.
Ya Vahap, Bir kaşık suda boğacaksınız ya.
Bir tane daha geldi. Güzel güzel. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü sapling. Aşağı düştü. İşte abi güvenlik altına almak önemli.
Bakın elimden bomba gelir aklıma gelmez.
Efe Selim, Efe Selim. Efeleniyordu sağda solda. Ne oldu? Hadi etkisiz hale getir bombayı. Hadi, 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 hadi.
Ya oğlum benim
Hadi abi bir tane daha muhteşem olur.
ben onları ancak etkisiz hale getirebilirim.
Neyse. Olsun. Odun keselim artık. Yapacak çok bir şey yok.
Bir kere ortamda benden başka yok.
Odun kesmek en iyisi. Evet. Odun keserim abi. Ben mutlu mutlu yaşarım. Ah mis yani infinite ball.
O hangi film ya? Öyle film mi olur? Süpermen adam bombanın içine kapattı, bomba patlıyordu, yine de bir şey olmuyordu arkadaş.
Ve
Arkadaşlar bence Kemal'i çantanın üstüne kapatalım.
Bence gerçekten Kemal'i bombanın üstüne kapatalım. O zaman ortak bir
on tane bom verdi ya. Oh muhteşem abi.
Kemal! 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 Kemal şaka yaptım ben.
Ha sonunda beş tane harcadı abi. Tamam. Ee, şunları koy, başka şeyler için kullanırız. Amacımız orada dursun, lazım olduğu anda onu da kullanırız o halde. Şunu koy. Şimdi şöyle crafting table'ımızı koyduk mu? Şöyle çubuğumuzu da yaptık mı?
Ne demek efendim, ne demek, ne demek, her
Şöyle de bir tane taş kazma aleti yaptık mı? Tamamdır abi, mis.
Yapacağız tabii ki.
Evet, teftişten de Sami Yavuz sorumlu.
Ee,
Biliyorum müdürüm, bilmez miyim? Tabii ki elimden geleni ardıma koymayacağım. Hiç merak etmeyin.
şöyle de şurayı kapadık mı abi? Bütün gün kas. Canın sıkılsın yine kas abi. Evet. Şimdi ya aslında ben bunu
Sizi uzaktan izledim arkadaşlar. Ya
Ahmet'le oynamayı düşünüyordum.
niye bu kadar lezzetli ya? Sağ olun başkomiserim.
Ama
Neyse ki bırakın. Sizi uzaktan izledim ve neden kameraya çekmedim diye
hani olmadı. Ya şöyle olmadı. İrtibat kuramadık. Ben de hani böyle çok video atasım falan vardı. Ama bu yüzden.
gerçek polislere bir bombanın yanında nasıl
Bu ne, hepsi yeniyor abi.
Biz ne yaptık ki başkomiserim?
Ya ne yapacaksınız? Ne kadar abuk subuk saçma şey varsa hepsini yaptınız. Ya bu bomba şu ana kadar otuz defa patlamıştır.
Evet. Aa, şuradan aşağı su boşalıyor. Burada sandık var. Çok acayip ya. Gerçekten yeni mi bu Skyblock ne anlayamadım yani. Ee, neyse. Ben
Çantanın içi boş arkadaşlar.
şöyle şunu yaptım mı?
Hamsiler bu tetik tekinle nasıl bir adammış da? Hem kendisi gitmiş, burası çanta getirmiş.
Şöyle de çubuk yapalım.
Sonra da gitmiş böyle abur cubur peşin içiymiş de.
Evet. Ee, şunu şöyle koyalım.
Oh, tüm torbalar hep hoşuma gitti.
Şunu da şöyle koyduk mu?
Ya hırsız korkmuş, takip ettim torbaları.
Bir de kılıcımız olsun.
Uydurma kardeşim, sen sısmamaya hakim misin?
Ve bir de küreğimiz olsun.
Benim stoklarımda bir sürü sısma var.
Bizim olsun.
Ha yok, bu sondu.
Ya bu arada gece olmaya başladı. Hepsini oduna çevirdim ben.
İyi dinleyin beni. Bomba imha işi sizin işiniz değil arkadaşlar.
Şöyle bir tane odun keseyim.
Eğer böyle bir şey görürseniz hemen bir güvenlik çemberi oluşturacaksınız, halkı uzaklaştıracaksınız ve bomba imha ekibine haber vereceksiniz.
Hı. Ee, o zaman biz ne yapıyoruz? dokuz tane odun, işte taş kazıyoruz.
Polis uzmanlarıdır.
dokuz tane olacak tam olarak.
Sizin işiniz değil. Anlaşıldı mı?
Tamam hacı yaparız ya.
Anlaşıldı başkomiserim.
Basit.
Böyle ucuz kahramanlıkların alemi yok. Böyle bir şey yaparsanız hem kendinizi hem de halkı tehlikeye sokmuş olursunuz. Anlaşıldı mı?
Dörtten sonrası yanıyor ya.
Anlaşıldı başkomiserim. Evet, sorusu olan var mı?
Ee, başkomiserim, açıkçası ben bir şey çok merak ettim ya.
Aa, altı oldu bir anda. Evet. Ee,
Peki siz neden böyle astronot gibi giyindiniz?
ha bu arada Texture Pack'le oynamıyorum.
Senin yapacağını istiyordum ha.
Çünkü Skyblock Texture Pack'siz daha güzel gibi geliyor bana.
Üstüne sıçramak için uzay malzemeler yapılmış bomba imha kıyafeti.
Aferin evladım.
Heh, dokuz.
Ee, ben yeni anladım ben.
Şurada var mı?
Ben dalarım onun içine.
Yokmuş. Ee, tamam. Ne zaten sekiz tanesi yetiyordu ama.
Havası mı havası mı? Şimdi başkomiser seni künyeyle patlatır.
Yani dokuz diye aklımda kalmış ya.
Evet arkadaşlar. Başka sorusu olan var mı?
Şunu şöyle.
Kendi dondurmacı.
Evet. Bir tane çubuk orada onun için dursun. Ben şöyle şuradakileri hafiften alayım. Bir tane düştü bile. Abi çok iyi ya. Harbiden harbi çok iyi.
Şakir abimizin bir derdi var galiba.
Yani çok iyi gidiyoruz her şeyiyle böyle.
Gelsene buraya.
Muhteşem. Bundan yenilemişsin. Bir video oldu bu. Yani Oyun Üniversitesi olarak yine orijinal bir video çıkarttık dediğim anda bir kasma girdi. <laughs> Evet, çarçolumuz oldu. Çarçol.
Ne yapacağım bilemiyorum Şakir Usta.
Köylerdeki Churchill gibi. Çarçol ne la? Neyse. Şöyle üç tane koyalım. Bir tane yanımızda kalsın. Ee, şimdi şöyle şu odunu alayım. Kötü durdu oradan. Garibim.
Birkaç tane kitap aldım
Ya bu bölüm çok uzatayım mı aslında bilmiyorum. Çünkü e, neticede
Önemli olan
Diğer adalara gitmem lazım.
Ben sanatla ilgileniyormuşum.
O yüzden taş kazmam lazım ama taş kazmayı da ben çekmek istemiyorum.
Siz gereken
Neyse biraz kazayım da genişletiriz abi.
Tamam. Ne lazım?
Ya bu çok kötü ya. iki saat bekliyoruz. Daha basit jeneratör yapanlar falan var ama ben nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Ee, çapraz ama yandan
Ya aslında biliyorum gibi bir şey ama bilmiyorum gibi de bir şey. Ya acayip bir şey abi o yani.
Bir de gurur söylüyorsun. Şöyle duracaksın. Tam şöyle yap.
Hepsi mi yanıyor?
Uzağa bak.
Ha.
Uçta doğru.
dokuz etti.
Hayatın anlamını düşünüyorsun. Düşünen adam.
Şimdi şuraya koy, şuraya koy, şuraya koy.
Vurdun. Vuruşun bu. Dik ol.
Bakıyorum.
Bu arada Optifine hata mı veriyor? Yani böyle geç gözükmeler falan.
Gözlüksüz.
Hadi kolay gelsin.
Yine ben çözemedim o işi.
Evet, ben oldum ben de.
Ee, yani ilk bölümden adayı genişletme çalışmaları güzel. Büyüyoruz abi. Yakında büyük şehiriz.
Mikser'cim sen şimdi tıkandım diyorsun. Yani yaratıcılığın beni terk ettileri oynuyorsun.
Hayır Fatmacığım, daha hassas düşünüyorum. Dershane toplantısında fırlayarak düşmekten korkuyorum. Ay gözlüğe bak. Geldi taklacı gibi. Geldin de bir hızlı girdin. Kaza yapmasan bari.
Ha işte bu ya.
Hocam, diğer kuşak kemer sar. Görmüyor musun? Kara kuşak emniyet kemeri var da.
İyi dersler arkadaşlar. Arkadaşlar, hızımın biraz düşük olmasına çekmiş.
on beş etti. Güzel. Ha, bu arada konuşmuyorum.
E, küçük bir sakatlık geçirdim.
Konuşmayı unutmuşum ya.
Şu anda derse iğneyle giriyorum.
Geçmiş olsun hocam.
Ee,
Ay hocam canınız acıyor mu?
ya burayı şöyle yapalım biz.
Hayır ya. Acı fiziksel değildir. Ee, nedir peki?
Ya buraya biz kaçak kat çıktık aslında.
Ruhsaldır.
Kaçak kat çıkmayaydık iyiydi ya.
Psikolojiktir. Beyinde başlar. Doğrudur hocam. Doğrudur. Ben de ne zaman ruhum sıkılsa, birine bir şeye üzülsem çikolata yiyorum hemen geçiyor.
Neyse.
Yok senin o dediğin hazırlık hastalığı be. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimizde fiziksel acıları hissetmemeyi öğreteceğim.
Hocam, şöyle söyleyeyim. Bir yaşıma daha çıktım da. Etti otuz yedi. Sen o kadar var mısın oğlum? Gerçek efendim. Normalde yaşım yirmi iki. Hem şaşırdığım yaşları da sayarım da.
Aa, Of abi. <clears throat> Sıkıldım ya.
Her şeyi kaçırmayız. Hazırlıklı mısın? Sohbetiniz bol olsun.
Şöyle şurayı da tamamlayayım da ilk videoyu bitireyim artık ya. Biraz daha gelişip öyle gelirim artık.
Özür dilerim hocam. Yüzgeçleri açtım.
Ş- ya şurası kötü duruyor ya.
Fiziksel duyguları bastırabilirsiniz. Mesela
Çok kötü duruyor burası.
ve ağzına burnuna şit sokanları düşünün.
Bak böyle daha şık durur.
Göbeğine şit sokanları düşünün. Ateş tutanları, camda yürüyenleri düşünün.
Hı. Yine çok kötü duruyor. Abi o her türlü kötü duruyor ya. Ona cam lazım diyeceğim de camla yapma gibi bir şansın.
Camlarda.
Ha kum var, kum abi. Bir yerde kum vardı. Neyse.
Ben hayatın engebeli yollarını aydınlatırım.
İlk videoyu bitirelim.
O ne ki?
Artık sonraki videolarda devam ederiz. Görüşmek üzere. Oyun Üniversitesi ile bir videoda daha beraberdik. Görüşmek üzere. Öyle ikinci kere dedim, biraz saçmaladım ama neyse olsun.